Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün uzun zamandır yapmadığımız piyasa videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben e, her ay düzenli olarak böyle sizlere listeler ve piyasa videoları yapıyorum. E, bu ayda yine e, bir piyasa videosu ile sizlere böyle bir içerik hazırlamaya karar verdim. Umarım faydalı olur. Şimdi öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ben Ö T V muafiyeti ve engeller hakkında içerikler üretiyorum. Ama otomotiv piyasasında da etkiniz ve aileden gelen bir otomotivcilik olduğu için e, bu konuda da sizlere bilgilerimi zaman zaman söylüyorum, aktarıyorum. Siz de beğeniyorsunuz. Teşekkür ediyorum. E, şimdi arkadaşlar Mart ayına geldiğimiz e, bugünlerde, Mart ayını bitirdiğimiz bugünlerde e, otomotiv piyasaları ne yönde? Bana çok soru soruyorsunuz. Çok D M'den e, mesaj geliyor arkadaşlar. E, onların çoğuna da bakamıyorum, kusura bakmayın. Böyle bir video yaparak sizlere sormuş olduğunuz sorulardan yola çıkarak otomotiv piyasasını dilim döndüğünce, bilgim yettiğince sizlere açıklamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim ülkemizde enflasyon çok yüksek. Enflasyonun yüksek olması otomobil dahil bütün e, eşyaların fiyatının yükselmesine ve sürekli olarak artmasına neden oluyor. Yani sadece otomotiv değil, yani cep telefonundan tutun da işte alabileceğimiz elektronik çamaşır makinesine kadar fiyatları sürekli olarak artmakta. Bu yüzden arkadaşlar enflasyon yüksek olduğu müddetçe ilk bana en çok sorduğunuz sorunun cevabını vereyim. Fiyatlar ne olacak, düşecek mi, artacak mı? Tabii ki artar arkadaşlar. Düşme ben kendi namıma bu noktada beklemiyorum. Devamında bizim yanı başımızda sürüp giden bir savaş var arkadaşlar. Biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı. Bu da piyasaları çok etkiliyor ve bizi olumsuz yönde etkiliyor. Yani Türkiye'yi kim nerede ne yapsa biliyorsunuz olumsuz etkileyebiliyor. Çünkü Türk liramızın değeri sürekli değer kaybediyor. Bu nedenle biz de işte enflasyonla, faizlerle ve değer kaybıyla baş edemez duruma gelmiş noktadayız arkadaşlar. Savaş e, bizi en çok Brent petrol olarak etkiledi. E, yani Brent petrol, ham petrol fiyatları yükseldi biliyorsunuz arkadaşlar. dokuz liralardan on liralardan e, petroller yirmi üç motorin yirmi üç bin liralara, yirmi dört bin, yirmi dört liralara dayanmış durumda ve gerçekten hani insanlar otomobillerine binmekten korkuyor. Çünkü cebindeki parayı e, yani bir nebze e, kaybetmekten ve e, bu yüksek fiyatlarda e, elindeki e, araçları yani artık binmektense e, kapısının önünde bekletiyor. Neden? E, çünkü gerçekten çok yüksek arkadaşlar bu rakamlar. E, otomobiller hani az da yaksa çok da yaksa e, petrol fiyatları bu şekilde olduğu zaman çoğu insan yani binmektense binmemeyi tercih ediyor. Ve tabii ki ikinci el noktasında da sıfır noktasında da araç alımını bir nevi e, insanlar bir adım geri atıyor. Bu e, piyasanın biraz böyle durma noktasında ve e, yani tek tük yüz elli bin lira altındaki araçların e, alınıp satıldığı bir piyasa haline getirdi. Piyasayı ortalama bir beş altı aydır bu şekilde arkadaşlar. İkinci el piyasası için konuşuyorum. Sıfırda da şöyle bir durum var. İnsanların alım gücü kalmadı arkadaşlar. Yani alım gücü olmadığı için sıfır arabaları alamıyor. Sürekli olarak sıfır arabalara üretim maliyetlerinden e, dolayı sürekli zamlar geliyor ve e, bu zamlarda bayiler bunları yansıtıyor. Çünkü ürettiği malın birim fiyatı artmış oluyor. İşte petrolünki artınca otomotiv sektöründeki birçok şey petrolden üretiliyor ve bu noktada fiyatlar gün geçtikçe artıyor. Tabii ki ikinci elde de artar, artacaktır ama e, burada arkadaşlar asıl konu şu arz talep olayı. Şu anda kimse talep etmediği için biraz ikinci el noktasında araç fiyatları böyle belli bir noktada devam ediyor. E, aynı seyri izliyor. E, fazla düşmüyor, fazla yükselmiyor ama söylediğim gibi sıfırlar yükseliyor. Bu da zamanla uzun vadede ikinci eli de yükseltecektir. E, devamında arkadaşlar e, biliyorsunuz bizim ülkemizde otomobile erişim daha çok kredilerle ve uzun vadeli şekilde ödeyerek oluyor. Bu noktada faizler normalde on dokuzlardan on dörtlere kadar çekilmesine rağmen gerçek faiz oranlarıyla bu oranların alakası yok arkadaşlar. Bankalara gittiğiniz zaman bu oranlardan size kredi vermiyorlar ve e, siz bu şekilde e, kredi alamadığınız için de e, yüksek maliyetli kredilere başvurmak durumunda kalıyorsunuz. Anca onlar veriyor. Onlar da zaten iki küsürlerde, iki yirmilerde falan. O da zaten araçlar pahalı, e, kredi maliyeti yüksek. Size hiçbir cazibesi kalmıyor ve e, gerçekten alma noktasında insanı olumsuz yönde e, yönlendiriyor diyebilirim.
E, ama şu da var arkadaşlar. Tabii ki e, yaz ayları geliyor. Artık bahar ayları geliyor. İnsanların bir talebi var. İşte tatile gidecekler. İki yıldır pandemi vardı. E, insanlar hani bir yıl öncesinden konuşursak kimse çıkmamıştı. Ondan önceki yıl işte yasaklar vardı falan. İnsanlar da böyle e, araçlarını alıp köyüne, e, yaşadığı şehri, şehirleri biraz bırakıp tatil yapmak istiyorlar. Bu noktada tabii ki araba almak istiyor. Birikimleri var belli. İşte bazı yeni evlenen çiftler paralarını biriktirmiş, araç alıp gezmek isteyenler var. Birçok talep birikimi var bu noktada. İkinci el olsun, sıfır araçlarda olsun. Böyle bir talep birikimi var ama söylediğim gibi e, bu noktada bazı şeyler olumsuz yönde insanları bir adım geri atmasını sağlıyor. Peki arkadaşlar, bir de en çok sormuş olduğunuz bir soru var. Ona değineyim. E, şöyle bir soru soruyorsunuz. İşte e, bu fiyatlar, yani e, şimdi bekleyelim mi, alalım mı, bu fiyatlar ne olur gibi. Arkadaşlar bu fiyatlar ne olur? Yani buradaki yönelim şu şekilde bence. E, arz talep dengesi. İnsanlar eğer ki çok talep ederse araçları tabii ki fiyatlar yükselecektir. Bu her şeyde böyle. Bir tek araçta değil. Talep edilen ürünün fiyatı her zaman yükselir. Ama e, talep olmayan ürünlerde de fiyatlar düşmek durumundadır. Çünkü bundan kazanç sağlayan e, kişiler var, kurumlar var ve e, işte bayiler var. Onlar da ona göre fiyatlarını ayarlamak durumundadır. Tabii ki maliyetlerin altında bir satış beklemeyin ama e, bu seyirde bence kısa bir süre daha devam edecek otomotiv fiyatları ve bundan sonra tabii ki e, insanların talebinin artması ile e, fiyatlar da yükselişe geçecek. Burada da böyle açıklayayım sizlere. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben Ö T V muafiyeti ile ilgili daha çok sizlere bu konularda yorumlar yapıyorum ve e, sizlere içerikler üretiyorum. Ö T V muafiyetine cephesine geldiğimiz zaman da şöyle bir şey var arkadaşlar. Limitimizde artık gerçekten e, alınabilir cazip araçlar kalmadı desek yeri. Çünkü e, baktığımız zaman dört yüz elli bin lira bandında normal C segmenti bir araç bile alamıyoruz, erişemiyoruz. Bu noktada işte belli düzenlemelerin olacağı gibi bazı duyumlar var. Bunları alıyoruz ama net bir şey yok arkadaşlar. Henüz her gün bana yazan arkadaşlar var. Bunu soruyorlar. İşte yeni bir şey var mı, oldu mu, olacak mı? Ee, ben burada e, şöyle söylüyorum. Böyle bir duyumlar var ama net bir bilgi yok. Tabii ki olduğunda ben sizlere en kısa sürede paylaşıp bu bilgileri vermeye çalışacağım ama arkadaşlar e, yani duyduğumuz şeylere göre bir artırım olabilir. İşte ortopedik engeli olanlara bir istisna kapsamında genişleme olabilir gibi bazı duyumlar ben de alıyorum.
Ama net bir şey olmadığı için sizlere bu olacak, şu olacak deyip sizlerin e, yani sizleri ümitlendirmek, umutlandırmak istemiyorum. Çünkü bu gerçekten beklenti içerisindesiniz. Bence bu büyük bir sorumluluk. Bunu almak yani mantıklı değil. Bu noktada bekleyip göreceğiz inşallah. Ben de net bir şey duyduğum zaman tabii ki sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, Mart ayı için otomotiv piyasalarını sizlere bu şekilde özetlemek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer bu konularda sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorum kısmından sorabilirsiniz. Instagram adresimden bana ulaşabilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.